Merhaba arkadaşlar. Aracımız ne? Citroen C üç. iki bin on altı model. Ne yaptık? Müşterimizin eski aracının kontağı bu. Bunu iptal ettik araçtan. Şu şekilde iki tane anahtar yaptık. Citroen logolarını yerleştirdik. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış ekledik. Start butonu ekledik. Uzaktan çalıştırma ekledik. Gelin beraber bakalım şimdi. Aracımıza yaklaşacağız. Otomatik açılacak. Aracımız açıldı. Binebiliriz. Gel bir de start butonuna bakalım. Bu arada arkadaşlar aracımız manuel vites. Viteste bırakırsak çalıştırmamıza sıkıntı doğabilir. İstersek onu iptal edebiliriz ama bu şekilde müşterimiz kabul etti. Bu şekilde kullanıyoruz. Debriyaja basıyoruz, frene basıyoruz. Start butonumuz ceyran geliyor. Frene basmadan kesinlikle aracımız çalışmaz. Start'a basıyorum. Aracım çalışıyor. Şimdi neyi test edelim? Uzaktan çalıştırmayı ve otomatik kilitlemeyi test edelim. Tamam mı Yusuf? Şu an kontağı kapattım. Araçtan uzaklaşacağım. Şimdi araçtan uzaklaşacağım. Aracım otomatik açılacak. Aracım şu anda kilitlendi. Yusuf bir test eder misin? Aracımız kilitli.
Kilitli abi.
Şimdi bir de uzaktan çalıştıralım. O bagaj resmi olan yere üç saniye ortalama basılı tutacağım. bir, iki, üç. Bırakıyorum. Aracım şimdi uzaktan çalışacak. Ve şu anda kilitli konumda çalışıyor arkadaşlar. Yusuf bir daha test eder misin? Diyelim ki şunu test edelim. Araca binmekten vazgeçtim. Geri kapatacağım. Şu an aracı tekrar kapattım arkadaşlar. Ha, garanti olsun isterseniz tekrar kilitlemeye basabilirsiniz. Aracınızı göremediğiniz için veya evdeyken, e, ulaşamadığınız için. Şu an onu da test ettik. Şu an aracımız kilitli olduğunu gösteriyor. Birkaç defa dörtlü yakmasının sebebi o. Görmüş olduğunuz gibi kilitli. Araca yaklaştığım zaman da gene aracım otomatik açılacak. Araca yaklaştım. Aracım açıldı. Binip gidebilirim. Eğer siz de bu tarz bir sisteme sahip olmak isterseniz bunun için arabanın bana gelmesi gerekiyor. Her arabanın sistemi farklıdır arkadaşlar. Zaman süresi ona göre değişiyor. bir saatten başlıyor. beş altı saate kadar süren araçlar var. Bizimle mutlaka iletişime geçin. Ama çok iyi oldu.